Mevduat faizleri yükseldikten sonra herkes faizleri konuşur oldu. Bana da birçok soru geliyor. Evi, arabayı satalım, faizi mi yatırsak acaba gibisinden. E, şimdi bu mantıklı mı değil mi? Ben hem finansçı hem de gayrimenkul şirketi olan birisi olarak bunu söyleyeyim. Şimdi yatırım yapma kapasitesi olan bir kişi için bu tabii ki mantıklı değil. Çünkü yüzde kırk kırk beş arasında bir faiz varken bunu yüzde elli alalım. Enflasyon yüzde yetmiş. Sen reel olarak yüzde yirmi eksidesin. Yani eriyor paran. E, o sizin gözünüzü çok büyük bile gözükebilir ama yatırımda aylık bir şey gelmediği için hani mantıklı gelmiyor gibi gözükebilir ama yatırım her zaman daha mantıklı. Çünkü enflasyon var ve enflasyon yüzde kırk kırk beş elli banka veriyorsa mutlaka bunun daha fazlasını, e, kazanıyordur. Bunu söyleyeyim. Ama kim için değil? Şimdi dediğim gibi yatırım yapma kapasitesi olan birisi bunu mutlaka yapmaması lazım. Mevduata yatırmaması lazım. Ama elinde çok düşük bir miktar parası var. Bunu söylenmiyor. Hani yapmayın ama mutlaka yatırım yapın. O kişinin yatırım yapacak parası yoksa mecbur yatıracak. Teşekkür ediyorum. Beni takip edip bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.